Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Stumble Guys videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bu etkinliği sonunda bitirdim. Yani kardeşim sevdi bu etkinliği. Bayağı bir oynadı yani. Allah razı olsun ondan. Onun sayesinde bitirdik bu etkinliği. Çok güzel. Şimdi yeni bir etkinlik gelmiş, ona bir bakalım. Muzların Savaşı diye. Tamam, güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar Muzların Savaşı etkinliğinde normal eller, yani ortalama gelebilecek eller oynuyor. Bu arada Stumble Guys'ı çıkarmıştık özel videoda. Yani Stumble Guys değil de Super Guys. Yani orada S G yazmasının nedeni Super Guys. Küfür değil bu arada, haberiniz olsun yani. Onu da söylemek isterim. Normalde turnuvalarda olan bir el geldi mesela. Sharkmuda Triangle. Mesela normalde sadece turnuvalarda geliyor bu. Abi burada görünmez olmak ama harbi çok güzel olur. Bir görünmez olalım. Şimdi nerede olduğumu biliyorlar. Aslında bilmiyorlar ama havada uçuyor. Bak mesela beni görememeleri çok güzel değil mi? Oranın içine girdi Nisa denen arkadaş, kimse. İçine girdi. Ha, bayağı iyi. Şimdi ilk tur direkt bitti bu arada. Nedense yani gemiyi terk et yazmadan bitti. Normalde gemiyi terk et yazdıktan sonra oyun başlıyor yani. Block Dash güzel, Block Dash oynarız. Şöyle hadi bakalım. Severim Block Dash'i. En sevdiğim oyunu yani oyundaki şu an. Bu arada nasıl söylesem size arkadaşlar, ismini unuttum. Super Slide miydi? Hayır, Super Slide değil. Başka bir şey olması lazım. Unuttum ismini ya. Gerçekten unuttum arkadaşlar. Super Slide. Arkadaşlar kaydığımız, ya nasıl söyleyeyim size? Böyle kayaklı bir harita var ya. Su var içinde. Kaydıraklar var. Ha, kaydıraktan kaydığımız harita. İçinde su var. Arkadaşlar o haritanın iki sıfırı gelecekmiş. Yani mesela o harita birinci sürüm, ikinci sürümü gelecekmiş bu arada. Doğru mu bilmiyorum, emin değilim. Ama yani gelirse ben size söyleyeyim, yani gelme ihtimali var. Şöyle. Abi beni görememeleri çok güzel bir olay ya. Bir bakıyorlar ben buradayım, bir bakıyorlar oradayım, bir bakıyorlar buradayım. Bir dahaki tur şey yapacağım arkadaşlar. Değiştireceğim. Şu an M dörtte topa dönüşmek, ona M bire almam lazım. Neden öyle yaptım arkadaşlar? Çünkü o silah oyununu, Nerf oyununu oynadığımda M bire çekmem gerekiyordu silahla ateş etmeyi. Ondan dolayı yaptım. Yoksa yapmam. Space Drop güzel. Birinci olma ihtimalimiz var ama belli olmaz. Şuranın ortasına atlayalım direkt. Bam. Şöyle şöyle şöyle. Kafamız rahat şu an abi. Şuraya atlamak istiyorum. Az daha iniyorduk bu arada az önce. Bizim sayemizde o muz indi mi? İnşallah inmiştir. Muz bizim sayemizde indi, evet.
Abi hayır, şuraya zıplayama, zıpladı ve bug'a girdi. Normalde oranın arkadaşı uçurmaması gerekiyordu. Bakalım en yüksekte kim var? Şurası en yüksek şu an. Şu an en yüksekteyiz arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Güzel güzel. Şöyle hop hop. Bakalım kaç kişi kalmış. M dört çalışmıyor bu arada ara sıra. Şu an çalışıyor, güzel. Abi bu, bu haritada görünmezken oynamak güzel güzel. Gerçekten görünmezken oynamayı sevdim bu haritada. Güzel bir deneyim. Öyle. Bu arada Modlu Survival bitti. Bugün normalde Modlu Survival gelecekti. Belki devam ederim ama büyük ihtimalle bitti Modlu Survival. Çünkü arkadaşlar hem izlenmiyor hem de zaten sarmıyor ya. Kötü bir yerde başlangıç yaptık. Normalde güzel bir Modlu Survival bu arada o şey, ama biz kötü bir yerde başladığımız için gitmiyor, ilerlemiyor yani. İlerlese ilerleteceğim zaten. Şöyle abi şuna doğru gitsek mi? Aşağı indi, güzel diyecektim. Bunu indirebilir miyim ben ya? Kendi yani ellerimle. Şöyle bizden uzaklaşıyor fark ettiyseniz. Ee, bu arada gerçekten bayağı güzel ya Super Guys. Gerçekten iyi ki almışım. Tamam, bir el bitti, güzel. Şimdi arkadaşlar ayarları yapalım. Bir elde legendary atarız. Win aldık, altı yüz on üç bin oldu. Bu arada altı bin iki yüz elmasım şu an. sekiz yüz elmas kasmam gerekiyor. Yani iki yüz elmas kastım video dışı, onu söyleyebilirim size. altı bin iki yüz bayağı iyi. Battle of Bananas. Şöyle şuraya bakabiliriz. yirmi, on, yirmi, on, elli tane. Güzel güzel, bayağı iyi. Yeni görevler geldi. üç oyun oyna, yirmi beş yıldıza bir çark döndür. Bir çark döndürü şuradakinden yapmak zorundayım. Çünkü başka döndürebileceğim bir çark yok. Süper çark birden döndüreceğim. seksen dokuz bayağı iyi. Bayağı iyi. Şimdi şuradan görevleri alalım ilk. üç oyun oynarız. yirmi beş yıldız al. seksen tane token. Tamam, güzel, onlar güzel. Şimdi ayarlardan klavye bağlantıları. Şunu M bir yap hemen, tam kapat. Başka hiçbir şeye gerek kalmadı. Bir el legendary dash atalım arkadaşlar. altı bin iki yüz yedi büyük ihtimalle düşeceğim ama bir şey olmaz. Dikkatli oynarsam hiç sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama win alamayacağıma eminim. Gerçekten eminim. Alabileceğime değil, alamayacağıma eminim bu arada. Şöyle, çünkü yani bu aralar bayağı prolaştım. Yani o şey etkinliği geldiği için nasıl söyleyeyim size. Adı neydi ya? Block dash etkinliği geldiği için ama yine de yenileceğiz gibi duruyor. Hop.
Alırsak altı bin iki yüz otuz yedi olacak. Oradan da alacağız. elli, elli elmas alacağım etkinlikten de. altı bin iki yüz seksen yedi. on elmas da alacağım. altı bin iki yüz doksan yedi bir elde video dışı oynasam altı bin üç yüz. Tamam, direkt altı bin üç yüzü beleşten değil de altı bin iki yüz elliyi beleşten aldık. Aynen öyle. Kaldı yedi yüz elli yani. yüzde yüz yedi yüz elli kalacak, ona eminiz. E, yedi yüz elliyi de video dışı kasacağım. Bir sezon bittiğinde yedi bin olacağım. Bir dahaki sezonda sekiz bine kasarım. Her sezon bin elmas kasıyorum. Ya mesela sezona yedi bin elmasla girdiğimi düşünün arkadaşlar. Neydi? Stumble Pass aldım. beş bin sekiz yüz oldu. yedi bine kadar kasıyorum. Onun dışında bin elmas kasıyorum. Öyle sekiz bin yapıyorum. Yoksa bin elmastan çok daha fazla kasıyorum zaten. İlk tur bitti. İlk turda yani inmedik. Nedenini bilmiyorum. Şöyle Deadpool. Hadi bakalım. Win alabilir miyiz? İnşallah alırız bu arada. Win almak çok istiyorum. Win alırsak altı bin iki yüz otuz yedi elmas bu arada. Ben direkt söyleyeyim. Win alamazsak, şu an kaybedersek altı bin yüz doksan yedi. Ee, hiçbir şey olmazsa altı bin iki yüz yedi dediğim gibi. Yani en kötü ihtimalle altı bin yüz doksan yedi şu an. Şöyle M bir tamam. Tamam. Eskisi gibi oldu. Bir dahaki sezonda yumruk gelecek. Bir dahaki sezona da çok bir gün kalmadı zaten gün sayısı olarak. Şöyle yirmi bir gün falan kaldı yani. Da yirmi gün diyelim. E, yirmi gününde yirmi günde zaten çok büyük bir şey değil. E, yirmi gün sonra demek ki yumruğum olacak benim. Güzel. Ondan sonraki sezonda kayma gelse harbi mükemmel olur yani. Harbi harbi mükemmel olur. İndik indik. Enayilik arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Bir el daha gireriz. Sıkıntı yok. Çünkü bu elması bir yerden kasmamız lazım yani. Efsane Block Dash turnuvada üç oyun oynuyor. Yeni görevler geldi. Bayağı yirmi beş yıldız al falan. Şunu da alalım. Tamam, altı iniyorum. Efsane Block Dash'te üç oyun oyunu yaparız. beş turnuva oyunu oynadı. Yaparız. Efsane bir çark iki tane döndür yapamam. Bu arada muz veriyor mu bu? Yani bildiğiniz muz. Ee, vermiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir el daha legendere girelim. altı bin yüz doksan yedi olmaz çünkü böyle bir şey olamaz. Ve bir daha enayilik yapmayacağım. Direkt geçeceğim. Gördünüz yani. Enayilik yapmaya lüzum yok. Az önce yaptığımız enayilikti. Bu arada bilerek çarptırdım orada. Dedim yani geçerim falan ama geçemedim. Çok yani geç yaptım galiba. Bu arada en öndeyiz. En ön sıradan kapmışız yere. Şöyle. Hop. Beni görmeyin abi. Beni görmeyin. Ben yokum. Ben yokmuşum gibi oynayın. Hadi bakalım Medusa. Yapamadım Medusa.
Bu arada şu sizde var mı? Yazar mısınız? C V Pro ikide olan. Hani oyun tat oyun konsolu üzerinde bir ablamız, öyle söyleyeyim size. Yani o sizde varsa yorumlara yazın. Şöyle hadi bakalım. Bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Direkt geçirsin beni. Ha, güzel güzel. Tamam tamam. Şu an geliyor, şu an görmüyorlar beni. Nerede olduğumu bilemezler yani. Tabi bana çarpabiliyorlar bazen. Şu an abi bana çarpma ihtimalleri yok. Hiç sanmıyorum çarpacaklarını, çarptılar. Abi görünmez olmak tehlikeli bir şey ama bazen sizi kurtarıyor zaten. Hayat kurtarabiliyor yani. Matei'de yumruk varmış. Demek ki beni bekledi orada yumruk atmak için ama görünmez olduğum için anlayamadı geçtiğimi. Abi burada görünmeziz diye inmeyiz inşallah. Yok inmedik. Tamam güzel. Alışamadım ya. Ama alışırım yakında diye düşünüyorum. Şu an kontrollere pek alışamadım. Onu diyebilirim size. Abi geçebilirdin. Ne yaptın Yoko ya? Harbiden. Tamam. İlk tur bitti. Güzel. Şimdi ikinci tura geçelim. İkinci turda enayilik yapmazsak, üçüncü turda da win'i alırsak güzel bir şekilde altı bin iki yüz yirmi yedi yanlış hesaplamadıysam öyle bir elmasımız olacak. elli de oradan olacağız. yetmiş, seksen. Tamam güzel. Yani altı bin iki yüz elli net yapacağım da. Yani en azından şu an düştüğüm elması kassam yeter bana. Böyle hemen M bir, M bir. Hadi bakalım, hadi bakalım. yüz yirmi üç Patrick. Zıplayalım seninle. Oo, bayağı iyi vurdu bu arada gerçekten. Normalde hoşuma gitmez ama orada vurdu, bizi yukarı çıkarttı direkt. Normalde birini tuttuğunuzda tuttuğunuz gibi zıplamanız lazım ki bir yerden yukarı çıkın. Mesela nasıl, şöyle göstereyim size. T B Speaker mesela. Bu arada T B'yi T R sandım, yani Türk biri var diyecektim ama Amerikalı olduğunu arkasındaki o şeyden anlayabiliyoruz. Şöyle şöyle hop. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şurayı ben direkt kırayım, sen sıkıntı yapma. I'm best. Sen en iyisi değilsin. Arkadaşlar bu arada oyunda ismini Goat koyanlara anlayamıyorum yani. Goat futbol için bence bir terim. Yani başka şeylerde Goat koymaya ne lüzum var ben anlamıyorum. Ama koyan var yani. Ya bu oyunun en iyisi olduğunu bir de nereden biliyorsun yani? O da var. Abi hayır, şuradan kaçmam lazım. Ya mesela ben Goat koyabilirim, oyunun en iyisiyim. Ama yani Goat koyanlar nasıl koyuyor anlamıyorum. Şşt, tamam, kafamız rahat. Şuradan dikkatli bir şekilde. Hadi hadi uçur bayağı bir. Hadi işte istediğimi vermiyor.
Abi yok yok yok. Burada direkt, burada direkt geçirtiyorum kendimi. Yani riske atamam. Hadi abi ona çarp. Abi hayır ya. Sıkıntı yok. İlk turda bitti. Güzel güzel. Bayağı iyi gerçekten. Hadi son turda yargıyı dağıtmayı deneyeceğiz. I am Best gerçekten güzel oynuyor bu arada ve ateşli yumruğu var. Onu da bilmemiz lazım. Ateşli yumruk sıkıntı. Sıkıntı gerçekten bayağı sıkıntılı bir şey. Yani bizim adımıza sıkıntılı bir şey. Onun için çok iyi bir şey. Bu arada bir dahaki sezon ateşli yumruk gelecek büyük ihtimalle. Evet, alev alev yumruk. Diamond K O güzel bir kostüm. Ve o uçanın altın hali, o da güzel ya. Bir dahaki sezon güzel olacak diye tahmin ediyorum. Ve artık yani eski emojileri de getirmeleri lazım bence. Yeni emoji eklemeyi bırakıp eski emoji olmayan çok insan var oyunda. Mesela ben. Onları getirebilirsiniz. Bende şu an ne var mesela? Muzların ikisi de var. Tam olarak hepsini sayacağım. Altın muz, normal muz var. Sonra bende tutma var ama elektrikli tutma var. Top var ve görünmezlik var. Mesela bende şu an olmayanları sayabilirsek normal tutma, yumruk, ateşli yumruk, kayma, sulu kayma. Yani ben sulu kayma diyorum, ismi farklı bir şey. Bu kadar yani. Başka diğer kalan her şey var. Aslında çok da bir şeyimiz yok ya eksik. Yani normal kalpi de alsam dört tane kalacak eksiğimiz. Tamam tamam iyi. Smozek enayilik yapma, geç lütfen. Gerçekten biraz uzun soluklu eller istiyorum ben. Oo, bir iki üç Patrick beş ile güzel bir V S başlattılar. Aa, Patrick bizi indiriyordun Patrick. Ayıpsın. İniyorduk az daha Patrick. Oo, C V Pro geçeceksin, evet geçeceksin. Çünkü bayağı iyi bir kostümü var bence. Hiç riske atmadan geçiyorum. Eskiden riske atıyordum. Riske atıp şey yapmışlığım çok var. Ya, yani riske attığım için kaybetmişliğim var diyebilirim. Oo, şu an o beni ittirdikleri için teşekkür ederim. Şöyle abi direkt rahatça geç. Biri yumruk atabilir çünkü orada. Burada direkt nasıl geçiliyorsa öyle geçeceğim ya. Hiç riske gerek yok. Şöyle I am best. Gerçekten ismine sinir oldum ama bayağı da iyi oynuyorsun yani. Şöyle ya finale kimle kalmak isterim buradan? Ee, Kosma. Kosma ile kalmak isterim. Hop uçur beni. Uy, bayağı uçurdu bu arada bu sefer.
Hadi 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 hadi. Bu arada şurada şu taktiği size göstermezsem olmaz. Şöyle iniyordum bu arada taktiği göstereceğim diye. Yani keşke Legendary Dash özel oyunda da açılabilse de size taktikleri gösterebilsem. Burada taktik deniyorum mesela, işi çalışmıyor. E boşuna elmas kaybetmiş oluyorum. Ondan dolayı çok taktik yapamıyorum oynarken. Şöyle tamam abi, indin sen. Kosmo inmedi, helal helal helal. Şöyle yumruk deneme, yoksa sen geçemeyeceksin. Geçti. Şöyle. Lan ne yaptım ben? Geçemedim. Geçtim. Son saniye geçtim, tamam. Bu arada şu an dört kişi kaldık. Finaldeyiz. Hadi hadi, bir kişi gitmiş olsun orada ki gitmiş, evet. Ama Kosmo gitmemeliydi abi ya. Tamam o zaman Small Jack. I am Best'le bir v bir kalacağız büyük ihtimalle ama benim ismim Small Jack. Abi mesela I am Best'le aynı yerde çıkmak insanı ürkütüyor. Her an yumruk atabilir çünkü. Ama Small Jack'te yumruk var mı yok mu onu da bilmiyoruz. O riski de alamayız yani. Şu an herkesten korkmam lazım. Oo bayağı iyi. Hadi hadi hadi. Burada direkt kendimi uçuracağım. Oo bayağı iyi uçtum. Güzel güzel güzel. Boğazım şey oldu nedense bir anda. Hadi hadi. Abi I am Best'le aynı anda çıkmam herhalde ya. O kadar enayi değilim. Bu arada top herkeste var. Onu öğrendim az önce. Bir I am Best bir hata yapsam var ya çok güzel olacak. Ama yapmıyorsun işte. Hadi hadi. Şöyle şurayı da almak istiyorum. Hepsini aldım neredeyse. Geç yoksa in ineceğim diyecektim. Geçmem lazım yoksa ineceğim diyecektim. Hadi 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 direkt geçir, direkt geçir. Şuranın üstüne. Bayağı bu arada bayağı havalı bir, bir, bir an oldu. Onu söyleyebilirim. Patlatsalar da şu an bir şey yapamazlar bana. Bu arada Small Jack'in o geçme <clears throat> şeyi biraz <clears throat> ne oldu ya, boğazıma ne oldu gerçekten? Aa, I am Best yanlış tuşa tıkladı büyük ihtimalle. Abi üç kişi finale kalamayız. Gerçekten kalamayız. Kalmak isterdim ama kalamayız. Aa, I am Best gitti zaten. Güzel.
Oo, şu an havalı hareket yapmam lazım. Yaptım. Hadi hadi lütfen. Güzel güzel güzel. İyi bir V S çünkü. Benim kazanmam lazım. Gerçekten benim kazanmam lazım. Bak seni indirmeyi den- deneyebilirim ama denemeyeceğim. Çünkü kaybetme ihtimalim var. Seni indirmeyi denersem. Yani denemeye yemiyor, onu söyleyebilirim. Gel bakalım. Gel, yok yok, indirdim ben seni. Güzel bir şekilde winimizi aldık arkadaşlar. Bir elde normal ele oynarız. Ee, nasıl kazandığımı ben de bilmiyorum gerçekten. Ama güzel anlar yaşandı bu elde, onu söyleyebilirim. Geçen elde de enayilimizi öldük yani. Enayilimizi... <clears throat> Abi benim boğazıma ne oluyor arkadaşlar? Enayilimizi e, ne yaptık ne yaptık nasıl söyleyebilirim? Hmm, söyleyemem, bir şey söyleyemem. altı bin iki yüz yirmi yedi elmasımız oldu. Güzel. Bir elde şundan oynayabiliriz mesela. Aynen, bir elde bunu oynayalım. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu arada artık cuma günleri sizi bilgilendirecek videolar gelecek. Mesela Minecraft'ta Optifine ve Shader'ı soranlar olmuş. Şimdi bilmeyenler diyor ki bu ne diyor mesela Forge, Fabric, böyle şeyler var. Bunları sizi, e, size bilgen, bilgilendireceğim bu konular hakkında. Yani ondan dolayı bildirimleri açmayı unutmayın ve cuma günkü videolara daha çok şey yapın. Mesela Minecraft nasıl indirilir? Bunu bile bilmeyenler var. Mesela eskiden kuzenimin bilgisayarı vardı. Benim yoktu. Onların evinde biz sadece ateş ve su oyun skordan oynayabiliyorduk. Yani başka şeyler oynayamıyorduk. Ondan dolayı mesela küçük olanlar varsa ve bilgisayarı olanlar varsa beni izleyenlerden, onlara nasıl Minecraft indirebileceklerini, nasıl oyun indirebileceklerini öğreteceğim videolar olacak. Peki neden bunu yapacağım? Çünkü onların da oyun oynaması lazım. Ben küçükken oynayamadım mesela. Çünkü indirmeyi bilmiyorduk. İndirmeyi bilseydim ben de küçükken oynardım. Öyle söyleyebilirim size. Ondan dolayı sizi indirmeniz için yardım, yani indirmenize yardım edecek bilgiler içeren videolar yapacağım. Yani Minecraft'ta nasıl iyi bir bilgisayarınız varsa benim gibi görmek istiyorsanız mesela onlar için size yardım edeceğim. Mod indirmeyi falan öğreteceğim. Mod falan indireceksiniz artık kendiniz. Yani bilgilendirici videolar olacak, öyle söyleyeyim size. Bu arada sesim gerçekten gidiyor, nedenini bilmiyorum. Oo tamam, Honey Drop. Honey Drop severiz. En alta gideceğim. O taktiği uygulayacağım direkt ya. Şöyle abi, şu ortaya git. Ortadan aşağı düş direkt. Hadi hadi orta, hadi orta, beni aşağı düşür bakın. Orta direkt böyle delikten aşağı düşüyorsun. Delikten aşağı düşüyorsun. En alt kata gidiyorsun diyelim. Ondan dolayı orta en iyi taktik değil aşağı düşmek için ama orta iyi bir taktik aşağı düşmek için. Şöyle direkt hızlı hızlı indirmek lazım bu arada, haberiniz olsun. Mesela direkt bu kişi inecek benim sayemde bakın. Çünkü benim ve S B L O'da yumruk var. Belli belli belli. yüzde yüz belli yani. Hiç riske atmayalım S B L O'nun yanına giderek.
El bitti direkt. Niye? Benim sayemde yani kısaca arkadaşlar. Şimdi final turuna geçelim. Belki bir win daha alırız. Bu videoda ilk elde win aldık mı? Aldık galiba. İkinci elde win alamadık. Üçüncü elde win aldık. Dördüncü elde de win alırsak bir videoda üç win. Güzel. Güzel. Bir videoda dört win hiç olmadı nedense ya. Bakacağım yani win almış mıyım? Ona göre bu videonun başlığı büyük ihtimalle bir videoda üç win olacak. Ünlem soru işareti ünlem yani. Şöyle. Arkadaşlar şu hareketi yapabilen var mı? O gelen bombaları istediğim yere yani ben gönderebiliyorum. Bir tane daha bomba gelsin mesela ama yeni bir bomba olması lazım. Yani patlama ihtimali olmayan bir bomba. Bu mesela yeni bir bomba ama çok uzağa gidiyor bombalar nedense. He, bu final. Tamam, S B L O direkt in sen. Abi S B L O'yu indiremediğim için yani ondan korkmam lazım artık. Çünkü onu indirmeyi denedik. O da bizi indirmeyi deneyecek doğal olarak. Ama o başka birini indirmeyi denedi. Enayilik yaptı, hadi hadi. Hata yapmadım ve S B L O'yu indirdim. Hata da yapabilirdim yani. Abi nasıl benim olduğum yer patladı ya. Neyse arkadaşlar, bir videoda hiç win alamadık. O zaman arkadaşlar şu ödülleri alalım bir. Evet, ödül güzel. Bayağı güzel ödül aldık. Şuradan da bir şey yapmak istiyorum. altı yüz on dört bin. Şunu da alalım. seksen tane şey aldım bu arada arkadaşlar, token. Yani bu konuda size bilgilendirmek istedim. seksen token aldım. Şu görevi yapacağım. beş tane oyun oyunu yapacağım. Efsane blokta işte üç oyun oyunu. Onu yapacağım arkadaşlar. Bu etkinliği bitireceğim. Başka da bir şey yapmam. O zaman arkadaşlar bir Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali altmış dört, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali altmış dört, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.